Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, muhterem kardeşler, Nisa suresinin sekseninci ayet-i kerimesinde men yuti'ir rasule fakat ata Allah. Kim Rasule, peygambere, elçiye itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Sonra ve men tevella, kim de yüz çevirirse fema erselnake aleyhim hafiza, sen onlar üzerine gözcü değilsin, muhafız değilsin demişti. Sonra seksen birinci ayet-i kerime ve yekulune ta'a, yani sen onların hepsine peygambere itaat, Allah'a itaat etmek dediydin ya, onlar da ve yekulune dediler ki ta'a, baş üstüne, tamam, sana itaat ediyoruz, kabulümüzsün dediler. Ya da semi'na, işittik ve eta'na, itaat ettik dediler. Feiza berazu min indik, senin yanından çıktıkları zaman beyyete daifetun minhum, içlerinden bir takımı planlar yaptılar. Gizli oyunlar yaptılar. Gayrallezî tekul, içerideki söylediklerinin tam tersi olarak, hani içeride emrin başım üzerine ya Resulullah diyenler dışarıda gizli gizli planlar, programlar, projeler üretmeye başladılar. Ve bu projelerin içerisinde Yahudilerle ittifak oldu. Bu projenin içerisinde Mekkeli müşriklerle ittifak oldu. Bu projenin içerisinde bugünkü yapılan her türlü kirli pazarlık. Ben buna şu, şöyle söylemiştim. Müslümanın gizli bir ajandası olamaz. Müslümanın gizli, gizli bir ajandası olamaz. Müslüman her tarafta bildiği doğruyu en güzel şekilde ifade eden insandır. Yani burada ya kendimizi gizleyelim, saklayalım da daha sonra hakikati, doğruları açıklayalım gibi. Yani hocam olmaz mı? E olur da, olur da ya e, Mısır'ın çok meşhur şehit edilen bir şey vardı ya, Allahu Ekber, aklıma gelmedi. Onun gibi eğer büyük emellerin, büyük hedeflerin, büyük ideallerin varsa, dinin için, davan için büyük hedeflerin varsa tamam. Ama Ya şimdi ben burada namaz kıldığımı ortaya koyarsam, hadi şu e, son yıllar tamam namaz kılanların popüler olduğu bir dönem. Ama daha önce ya namaz kılarsam rütbe alamam. Namaz kıldığım ortaya çıkarsa makamım yükselmez. Ma- eğer namaz kıldığım ortaya çıkarsa, hanımımın başörtülü olduğu ortaya çıkarsa ben bu doçentliği, ben bu profesörlüğü alamam deyip de kendini gizleyenler. Ne için gizledin? Mahmut Toptaş hocamın bir benzetmesi vardı. Yani her gün öteleyenler bir gün gelecek, Azrail'in haydi gidiyoruz sözüyle bütün yaptıklarının hepsinin boş olduğunu anlayacak. Şeytan durmaz ki, insanı sürekli olarak bir üst levele yükseltmek için uğraşır ve sen her yükselişte de kendinden fedakarlık yaparsın. Dininden fedakarlık yaparsın. İmanından fedakarlık yaparsın. Tebliğinden fedakarlık yaparsın. İşte bu namussuzlar da, bu münafıklar da, bu imanı kemale ermeyenler de Resulullah'ın yanında ta itaat ettik, baş üstüne peki efendim diyenler dışarı çıktıktan sonra kırk bin türlü fırıldaklık çevirdiler, kırk bin türlü oyun düzdüler. Vallahu yektubu ma yubeyyitun. Allah onların bütün oyunlarının hepsini kaydediyor. Haberiniz olsun. Hiçbir şey gözden ırak değil. Fe'aridanhum. Sakın ha onlara takılıp kalma. Onları bir de bahane yapma kendine. Kendine onları bahane yapma. Onların gavurluğu, onların hileleri, onların tuzakları kendilerine kalsın. Ben onların tuzaklarını kendi tembelliğimin bahanesi yapamam. Fe'arid anhum. Onlara takılma, aldırış etme diyor Rabbi Zülcelal. Ve tevekkel alallah. Sen Allah'a tevekkül et. Evet, onların yüz bin türlü oyunu vardır. Ama bütün oyunların üzerinde hani kaderin üzerinde bir kader vardır diyor ya. Onların hepsinin oyunlarının üzerinde Rabbi Zülcelal'in bir planı var. Allah'a tevekkül edeceğiz ya. Biz Allah'a dayanacağız. Biz Allah'a güveneceğiz. Vallahu yektubu ma yubeyyitun fe'arid anhum ve tevekkel alallah ve kefa billahi vekila. Allah sana vekil olarak yetmez mi? Allah sana vekil olarak yeter. Sen Allah'tan daha büyük bir sığınak, Allah'tan daha fazla kendini sırtını verebileceğin bir makam, bir mevki bulabilir misin? Mümkün mü? Hayır. İşte bu oyun düzenler, bu kırk bin türlü fırıldaklık yapanlar, Resulullah yanında emrin başım üzerine deyip de Resulullah'ın yanından çıktıktan sonra oyunlar hazırlayanlar. İşte Rabbi Zülcelal onlar için efela yetedebberûnel Kur'an. Ya bunlar Kur'an okumuyorlar mı?
Bunlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Bunlar Kur'an'la haşır neşir olmuyorlar mı? Evet. Onların Kur'an'la bir sorunları var. Onların Kur'an'ın güvenilirliğiyle alakalı, Kur'an'ın Allah kelamı olmasıyla alakalı kafalarında soru işaretleri var. Halbuki Rabbi Zülcelal, Rabbi Zülcelal daha önce başka bir ayet-i kerimede ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina, bizim kulumuza indirdiğimiz kitap hakkında eğer bir şüpheleri varsa, kafalarında kalan bir şey varsa, o zaman ne yapın? Fe'tu bir sure. Hadi bir sure getirin. Min misli, benzer bir sure. Benzer bir sure getirin. Ve du'u şuhedâekum. Hatta tüm adamlarınızı dağıt, davet edin, çağırın. Min dunillah, Allah'tan başka. İn kuntum sadıkın, doğru söylüyorsanız. Eğer bu kitap hakkında şüpheniz varsa bir benzerini getirin. Eğer bunu Muhammed yazmışsa siz de yazabilirsiniz. Yazın hadi. Tüm teknolojiyi kullanın. Bütün bilgisayar sistemlerinizi kullanın. Bir benzerini yapın diyor Rabbi Zülcelal. Yapın. Fe illem tef'alu. Hayır hayır. Yapamazsınız. Velen tef'alu. Yapamayacaksınız da. Kıyamete kadar her dönem, her dönem ben de bir kitap ortaya koydum diyenler çıkacak. Çıkacak, yapamayacaklar. Hiçbir tanesi deneyecekler, uğraşacaklar, benzerini çıkartmaya çalışacaklar. Kendi kendilerine bana vahiy geliyor diyecekler. Kafalarından vahiyle söyleyecekler ama hiçbir tanesi tutmayacak. Yapamayacaksınız bir benzer. Yapamayacaksınız. Evet, işte onların aklında böyle Kur'an'la alakalı şüpheler vardı. Ama Rabbi diyor ki hayır. Bu kitapla alakalı hiçbir şüpheniz, la raybe fih, şüpheniz olmasın. Bu kitaba güvenin. Bu kitabın her tarafı mucize. Bu kitabın noktası mucize. Bu kitabın durduğu yer mucize. Bu kitabın içeriği mucize. Seyyid Kutup anlatıyor. Gemiyle diyor Amerika'ya yolculuk yapıyorduk. Gemiyle Amerika'ya yolculuk yapıyorduk. Yolculuk esnasında tabii cuma günleri, cuma namazı vakti geliyor. Ben diyordu cuma namazı kıldırıyorum. Hutbe irade ediyorum. Orada diyor Amerikalı bir dil bilimci varmış. Ben tanımıyorum, bilmiyorum. Bizim de cuma namazını kenardan dinlermiş diyor. Önüne notlar almış. Önüne notlar almış. Bana dedi ki diyor namazdan sonra, bir dakika bakar mısın? Buyur. Sen bazı kelimeler söylüyorsun. Onlar normal kelimeler değil. Ben dil bilimciyim. Dil bilimciyim. Bir insanın söyleyemeyeceği farklı şeyler söylüyorsun. Neymiş onlar dedim diyor. Adam not almış diyor. Adam not almış. Ve diyor not aldığı bütün şeyler benim hutbe esnasında söylediğim ayetler.
Bakın Müslüman değil. Hiçbir ön yargısı yok. Hiçbir ön yargısı yok. Hiçbir şekilde bir bakış açısı yok. Sadece dil bilimcisi gözüyle bakıyor ve Allah kelamı olan ayetlerin hepsini birer birer döküyor kenara. İşte Kur'an mucize. Kur'an mucize. Yine bir müzisyen bir yerde İzâ câe nasrullâhi vel feth o sureyi dinliyor. Diyor ki bir dakika. Bir yanlış okudunuz. Ya yanlış okumadık olur mu? Yok diyor ya, yanlış okudunuz. Yani bir makam giderken giderken bir yerde sekteye uğradı. Bir sıkıntı var. Okuyun bir daha. Bir daha okuyorlar. Yok. Az önceki okuduğunuzla şimdiki aynı değil diyor. Şimdiki mükemmel gitti. Az önce bir yerde sekteye uğradı. Orada birisi diyor ki <clears throat> evet hocam diyor. Sen filan yerde harfi esreli okudun. Halbuki orası diyor, ötre olacaktı. Şimdi diyor ikinci okuyuşun ötreli. Adam bakın bir müzik kulağıyla Kur'an-ı Kerim'in o akışını hissediyor. Ha hocam biz Kur'an'ı okuruz. Biz Kur'an'ı okuruz. Yok dil bilimci anlarmış. Yok müzisyen anlarmış. Onlar bizi ilgilendirmez. Evet doğru. Biz Kur'an'a bu gözle bakmayız. Dünyada bir futbolcu var. Ronaldo. Bir belgesel izledim onunla alakalı. Yüz tane bilim adamı onun bütün hareketlerini inceliyorlar. Top şöyle geliyor, ayağını şu açıyla çeviriyor, vuruyor, filan ediyor, feşmeken ediyor. O açı şu kadar olacak, şu sertlikte olacak filan. Ona soruyorlar, ne diyor biliyor musunuz? Top gelişine vuruyorum ben diyor. Bitti. Topun diyor gelişine vuruyorum ben. Öyle yok açısıydı, bilmem nesiydi, yumuşak, sertti. Aynen onun gelen topa vuruşu gibi. Biz Kur'an Rabbimin kelamıdır. Rabbi Zülcelal bize hayat kitabı olarak göndermiştir. Bizim hayatımızı dizayn etsin, bizim hayatımızı imar etsin diye göndermiştir. Biz onu bilir, ona inanırız. Ama Rabbi Zülcelal biz içeriğine inanırız. Rabbi Zülcelal diğer bütün yönleriyle bu kitabı bir mucize kitap olarak indirmiştir. Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahiy geldikten sonra Kabe'nin duvarına asılan şiir şeyine son verdiler. Dediler ki eğer bu devam ederse, bu devam ederse ve Muhammed kendisine gelen haberleri, geldiğini iddia ettiği bu şiirleri oraya ası verirse sürekli onun yazıları kalacak.
Onun yazıları kalacak. İptal ettiler. Kur'an-ı Kerim böyle mucize bir kitap. Ve bu kitabın, bu ayetin iniş sebebi, evet her ne kadar imanı kemale ermemiş münafıklar olsa da kıyamete kadar hepimize bu kitabın bütün mucize özellikleri hiçbir şekilde efele yetedebberûnel Kur'an, onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Bu şeyinin muhatabı hepimiz. Hepimiz okuyacağız, hepimiz düşüneceğiz bu kitabı. Velev kâne min indi gayrillah. Eğer Allah'ın dışındaki birisi tarafından getirilmiş olsaydı bu kitap levecedu fihi ihtilafen kesira. O zaman içinde çokça ihtilaflı konu, birbiriyle çakışan, birbirini tersleyen pek çok kelime, pek çok cümle bulacaktınız. Ama insan elinden çıkmadığından dolayı hiçbir şekilde böyle bir e, birbirine terslik bulamazsın. Bulamazsın. Çünkü bu Allah kelamı. İnsan, eğer herhangi bir insan ne kadar akıllı olursa olsun, ne kadar akıllı olursa olsun bir süre sonra konuştuğunun tersini yapabilir. Aklıma geldi. Şimdi Hüyük Selki'de Musa Korluk diye bir hocamız var. Kendisi Rabbimin yaratılışı, sakalı sadece burada, çenesinde, kenarlarda sakalı yok. Yaşlı bir amcamız Ünye'de beraber büyük caminin önünde dururken vardık amcanın duasını alalım diye. Amca da ooo bizim Musa hocamızın sakalına bir metiyeler düzdü, bir metiyeler düzdü. Vay içinde melekler epeleşiyor da ne kadar güzel de ne kadar mübarek de maşallah genç yaşta yakıştı yakışmadı dememiş bırakmış da filan. Sonra ne oldu biliyor musunuz? on beş yirmi gün sonra aynı amcamızla tekrar karşılaştık. Yanına bir daha vardık. Amcamız, bu ne ya? Böyle sakal mı olur? Kes şunu. Ters dönüverdi. Aynı insan ya. Evet. Eğer Kur'an-ı Kerim insan elinden çıkmış olsaydı yirmi üç senede bu amcamızın on beş günde yaptığı çelişkinin kırk bin türlüsünü yapardı. Siyasiler bugün bütün teknoloji önlerindeyken, konuşmalara hazırlanırken ya efendim siz dün şöyle bir konuşma yaptıydınız deyip de düzeltilme imkanı varken her gün bir önceki gününü tersleyen, çelişen ifadeler var değil mi? Ya Kur'an-ı Kerim eğer insan elinden çıkmış olsaydı böyle bin tane hata olması lazımdı. Ha hocam bulanlar var. E tabii ki bulacak. Çünkü onlar ön yargıyla yaklaşıyorlar Kur'an'a. Onların Kur'an'a yaklaşış modelleri var. Rabbi Zülcelal onlar diyor ki اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ Onların Kur'an'a yaklaşması, yani öyle olmasa böyle tedebbür, Kur'an'a böyle yaklaşabilirler mi? Niye? Em ala kulubi egfaluha. Onların kalplerinde yoksa kilit mi var? Onların kalplerinde şey mi var? Üzerinde kilit mi var? Kilit mi var? Onun için onlar Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar, düşünmüyorlar, okuyup anlamıyorlar. Evet, kalbinde ancak kilit olan, kalbinde ancak mühür olan, ancak ön yargısı olanlar bu Kur'an'ı tedebbür edemez, anlayamaz. Bu Kur'an'ın nasıl bir kitap olduğunu anlamamak için insanın ön yargılı olması lazım. Bir kimse hiçbir ön yargısı olmadan Kur'an'a yaklaşsa Kur'an mucizedir ve o kimseyi karanlıklardan aydınlığa çıkartacak. Karanlık aydınlığa çıkartacak. Rabbi Zülcelal bizleri Kur'an'a Kur'an'a yaklaş, e, hayatımızı inşa edecek bir kitap gözüyle yaklaşanlardan eylesin inşallah. Kur'an insan eliyle çıkmadığının en büyük delili ne biliyor musunuz? Tebbet yeda Ebu Leheb. O Tebbet suresi, Leheb suresi. Leheb suresi. Ya bir insan yazmış olsaydı amcasıyla alakalı böyle bir şey yazabilir miydi? Yazardı hocam. Peki Ebu Leheb, Ebu Leheb, karısı Ümmü Cemil hepsi birlikte Resulullah'a saldırıyordu. Deselerdi ki ya bu Muhammed'i bir madara edelim mi biz? Bu Muhammed'i bir madara edelim mi? Vay cehenneme gidecekmişiz de, sırtımızda odun taşıyacakmışız da, filan edecekmişiz de, ip olacakmış da. Hadi lan bir Müslüman olan da şunu bir madara edelim diyemezler miydi? Resulullah kendi yazmış olsaydı böyle bir endişeyi taşımaz mıydı? Taşımadı değil mi? Çünkü hidayeti verecek olan kitabı gönderenin bizatihi kendisi. Ebu Leheb'in hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde hidayet bulmayacağını yüzde bir milyon, yüzde bir milyar bildiğinden dolayı Ebu Leheb'in eli kurusun, kurudu da diyor. Biz insan olarak yarınla alakalı çok garantili şeyler söyleyemeyiz. Yarın ne olacak ne bitecek bilmiyoruz ki. Yani bir adamla alakalı bile e, çok ağır beddua edemiyoruz. Çünkü yarın ulan diyoruz belki de kardeşimiz oluverir. Peygamberimizin bize tavsiyesi değil mi? Dengeli olun. Kızdığınız insanlara karşı kullanacağınız ifadelere dengeli olun. Yarın dost oluverirsiniz. Yüz yüze bakmanız icap eder diyor Peygamberimiz. Ama kitabı indiren, bizatihi hidayet verenin kendisi olunca Ebu Leheb'le alakalı onun eli kurusun der. İşte bu Kur'an'ın mucize olma özelliğidir. Ya da fetih, Mekke'nin fethinden iki yıl önce inna fetahna leke fethan mübina diyerek gayıpla alakalı bilgi veren bir kitaptır. Ya da hani Rumlarla alakalı, Rumların yenilmesiyle alakalı, değil mi? Rumların yenilmesiyle alakalı Rumlar yenildi diyor. Gulibetir Rum. Rumlar yenildi. Ama fi ednel ardı ve hum min ba'di galebihim seyaglibun. Mutlaka bir gün onlar yakında yenecekler.